Like a Hellcat.
Hop selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce like atıp beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben sizlere söylemiştim. 9-10 bine yaklaştığım zaman sizler video çekip ve mega kutunu açacağız. Arkadaşlar şimdi tek mega kutunu açıp bir kez oynayacağım. Gördüğünüz gibi 9999 kupa oldum. 10 bine sonunda getirdim arkadaşlar. Bir kez oynayıp sonra mega kutunu açıp ondan sonra videoyu kapatacağım. Kaç ya, ben yenilmek istemiyorum da. Bakalım. İnşallah yenilmeyiz. Da kimse yok. Güzel. Biraz saklanacağım arkadaşlar. Neyse boşverin. Faze Pro kazanmış. Oha, Tomar 753. Aha. Seni aldım lan ben. Dur. Şimdi arkadaşlar, oha bir dakika oldu mu lan? Neyse. O arkadaş öldürek de aha burada olması gerek. Vur bunu. Vur vur vur. Kaç kaç kaç. Önemli olan ölmemek. Ha, ölürsem de bir şey olmaz zaten. Peki arkadaşlar, kupaları getirdik ve çıkalım. Artı 2 ve hadi omega kutunu açıyoruz arkadaşlar. Sonunda be, 10.000 olduk ya. Yemin ederim. Sonunda be. Ya bismillah ya Rabbi, bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir karakter çıkar. Efsane olması gerekiyor. Ve 5 yazdı ya. Hayır ya. Peki arkadaşlar, sizlerle paylaştım. Ve hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Neyse, herkes like atıp beni takip etmeyi unutmasın. Herkese bay bay.